iki Ekim Pazar, sonbahar bakımlarına devam ediyoruz. Bu senenin bölmesiydi bu da. E, altı komple telli bunun da. Şöyle gösterelim. Kışa bu şekilde girecek. Şöyle dik çekebilirsen. Kışa bu şekilde girecek. Komple telli. Ee, kaç çıtaymış? iki, dört, altı, yedi çıta. Bayağı bir yapıştırmış. Çıtaların üstüne de yapıştırmış bak. Nedense. Formik asit kaplarını da alıyoruz. Al. Gerek yok onlara. Az az da besliyoruz. Tam bir e, iki şeker bir su moduna geçmedik daha. Havaların soğumasını bekliyoruz. Şimdi birebir şerbet az az verilmeye devam ediyor. Şu an bunda bal durumu az. Böyle bir balı var. Çok propolis demiş. Kafkas'a yakın bir ırk demek ki. Arı yoğunluğu güzel. Çok yavru sökmüş. Ama yeni yavruları atmış mı onu bilmiyoruz. Hiç bakmadık bu arıya. Böyle yoğun nüfus olduğunu da bilmiyordum.
Anne.
Anne nerede? Hemen buraya gelmiş. Ne alaka? Ne işin var buralarda? Burada günlük yok. Anneye gönderdikten sonra genelde devam etmem. Ama bakıyorum. Demek ki buraya atacak. Burayı çünkü kemerlemeye de başlamış. Şurada sulu balı var. Burayı kemerlemeye başlamış. Herhalde buraya atacak. Demek ki bundan bir sonrakinde muhakkak ki yavru var. Anneli çıtaya dikkat ediyoruz. Şu vakitte ana kaybı yaşamak istemeyiz. Kimse istemez. Bu form kaplarında iyi bir propolis diyorlar böyle. Zamanında alınmadığı için sıkıntı. Arı ezmemeye çalışıyorum gene. Artık bunlar kış arısı. Evet, burada yavru var. Ama günlük var mı? Günlüğü kesmiş herhalde bunlar ya. Bütün arılıkta böyle bir durum var. Bir yandan yavru sökülüyor. Şurada. Zaten tabanda sökülmenin izleri bayağı bir vardı. O yüzden merak ettim bunu. Ama yerine yumurta atmamış.
Arıların doğumu.
Evet. Patır patır doğuyorlar. Burada var. Burada var. Şu doğanın yerini temizliyor galiba. Kanat deformeleri de bunlar şeyden, yağmacılarla savaşmadan kaynaklanan. Yoksa şeyden değil, e, varroadan değil. Mesela sağlıklı doğabiliyor bu. Hadi çık. Çık kardeş. Evet, varroa da görünmüyor. Kanatları da düzgün. Ona da bakmış olduk. Bunları iyice patladıktan sonra bir tur varroet yaparım. Tek atışta olan da düşer zaten. Öyle düşünüyorum. Atmasa bile sorun yok. Hafif körükleyelim. Bir sonrakine bakalım. Bal durumu biraz zayıf geldi bana. Tabii ki beslenecek bunlar. İyi beslenecek. Kemerleri zayıf. Gözlerde gene yavru yok. Yani mükemmel bir varroa ilaçlaması yapma zamanı. Tekrar yavruya dönmeden bunlar. Bu arıların sırtındakiler hep düşürülebilir. Arıların sırtında da çok göremiyorum şu anda. Ama bu yok manasına gelmiyor tabii ki. Öyle bir şey yok yani. Kesinlikle vardır. Benim arımda varroa yok diyen yalan söyler. Öyle bir şey yok yani. Daha fazla bakmamıza gerek yok. Yavruyu kesmiş. Bir tür ilaçlama yapılabilir. Tek atımlık. Çok da güzel olur o zaman. Beslemeye devam edeceğiz. Anası var. Anadan emin olduk. Mesela böyle bir durumda yavruyu kestiği zaman herkes anadan şüpheleniyor. Ama şu zamanda yaptılar bunu. Neden bilmiyorum. Yavruyu kestiler. Çoğu bölgede. Polen kaynağı mı yok desem sarmaşık var. Ondan değil de bu sene çok değişik bir sene. Temmuz'u bile şey gibi yaşadık. Mayıs gibi yaşadık. Öyle bir durum oldu.
Akşamları beslemeye devam edilecek. Bir turda varroa yapacağız. Daha sonra. Yani çok kötü değil durumu, iyi. Beğendim. Hepsi böyle bile olsa iyi yani. Herkese kayıpsız bir kış dilerim.